Teşekkürler. Sadık Bey, şöyle bir soru var. Bence de yani insan aklına takılan bir soru bu. Cemaatle namaz kılındığında İmam Fatiha Suresini ve Kur'an okurken muktedi yani imamın arkasında namaz kılan kişi de Fatiha Suresini okumalı mıdır?
Bismillahirrahmanirrahim. Ben de Enes Bey, gerçekten bu tartışılan bir konu ve mezhepler arasında bu konuda ihtilaf var. Acaba müktedi, yani imamın arkasında duran, ona uyan kişi Fatiha okumalı mı, okumamalı mı? Ve aynı zamanda Fatiha'dan sonra Zemme Sure denir. Yani Fatiha Suresi okuduktan sonra imam kısa bir parçası Kur'an'dan okuyor ve acaba bunu müktedi okumalı mı, okumamalı? Hanefi mezhebine göre, ki biliyorsunuzdur ki Türkiye'de insanların çoğu bu mezhebi uyar. Hanefi mezhebine göre cemaatin Fatiha okuması tehrimen mekruhtur. Yani diyorlar ki müktedi okumamalı. Aynı şekilde sadece Fatiha suresi değil, ondan sonra Zemme surede. Ama bizim cemaatimizin, Ahmediye cemaatinin görüşü bu konuda biraz farklı. Bizce Fatiha suresinin her namazın her rekatinden okunması gerekir. Genel prensip budur. Ama tabii ki bu konuda istisnalar da olabilir. Örneğin eğer birisi mesela cemaate geç kalırsa ve namaza katıldığında imam rükuya gitmişse, o zaman tabii ki müktedi gelir, namaz başlar ve Allahu Ekber diye hiçbir şey okumadan imamla birlikte rükuya iştirak edecek. Ama tabii ki bu istisnai bir durum. Aynı şekilde mesela birisi yeni Müslüman olduysa ve tabii ki Fatiha suresini ezbere bilmiyorsa ya da çocuklar, onlar da namaz kılar ama Fatiha suresini bilmedikleri için okuyamıyorlar ama bu tamamen istisnai bir durum ve böyle bir istisnalar kaideyi bozmaz. Bu konuda size bir iki hadis de sunmak istiyorum ki çok apaçık ve net olacak bizim görüşümüz. <clears throat> Bir hadise göre Müslim'de bu hadis rivayet yer almaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Men salla salaten lem yakra fiha bi ummil Kur'ani fehiye hidacun.
Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştu. Fatiha suresini okumadan namazı eda eden kimsenin namazı noksandır. Yani böyle bir namazda eksiklik var. Bu tavır doğru değil. Aynı şekilde ikinci bir hadis size sunacağım. Buhari ve Müslim'de bu hadis yer almaktadır. Hazreti Übade bin Samit radıyallahu anhu şöyle rivayet eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki La salata limen lem yakra fi Fatihatil Kitab. Yani Fatihatul Kitab, yani Fatiha suresini okumayanın namazı geçersizdir. Yani bu tavır doğru değil. Cemaatle bile kılsa insan onun mutlaka Fatiha suresini okuması lazım. Ve buna benzer birçok başka rivayetler de var. Bir rivayet daha size, hadis daha size sunmak istiyorum. Ebu Davud hadis kitabında bu hadis var. Hazreti Ebu Said Hudri radıyallahu teala anhu ki kendisi de ilk Müslümanlardan biriydi. Pardon, bu hadis İbn-i Mace'de yer alan bir hadisti. Onun rivayetine göre Fatiha ile birlikte başka bir soru okumayanın namazı geçerli değildir. Bu namaz ister farz olsun ister olmasın. Yani burada da farz namazda ve sünnet namazda aynı şey söyledi. Ebu Davud da bu hadis geçer. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve bu rivayet eden Hazreti Ubade bin Samit dedi. Rivayet ediyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde namazı kıldırdı ve selam verdikten sonra, yani namaz bitirdikten sonra bize şöyle sordu. Ben namazda sesli olarak tilavet ederken siz de içinizde bunu okuyor musunuz? Bakın şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı soruyu sahabilere soruyor. Ravi diyor ki bazıları evet, bazıları da hayır diye cevap verdiler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştu. Ben sesli olarak okuduğumda Ümmül Kur'an, yani Fatiha suresi haricinde başka bir şey okumayın. Demek ki Fatiha suresini okuyun sessizce kendi işinizde, ama ondan sonraki zemme sure onu okumayın. Biliyorsanız dahi onu okumayın, sadece dinleyin. Ve aynı şekilde birçok başka hadis kitaplarda böyle buna benzer rivayetler geçiyor. Sanırım bu kadar yeter. Vaat edilmesi Aleyhisselatü Vesselam da bu konu hakkında sorulduğunda kendisi de buyurmuştu ki Fatiha suresi mutlaka okumalıyız ve bu tartışmaya girmeyelim ki acaba Fatiha suresi okumadan namaz oldu mu olmadı mı? Çünkü diyor ki Hanefi mezhebine göre yani bu tabii ki mekruhtur, yani Hanefi mezhebine göre onlar Fatiha suresi okumuyorlar. Ama gene de biz görüyoruz ki Hanefi mezhebe tabi olan bir sürü evliya İslam tarihinde geçti. Onun için böyle bir görüş ya da böyle bir ifade doğru değil ki diyelim namaz Fatiha Suresi okumadan geçersiz oluyor. Geçersiz olduysa o zaman nasıl bu kadar büyük evliyalar İslam tarihinde doğdu ve Allah'a ermiş olan geçti? Onun için ama prensip genel olarak usul bu ki mutlaka Fatiha Suresi okumalıyız. Ondan sonra cemaatle namaz kılıyorsak imamı dinlemek lazım ne okuyorsa, ama tekrarlamak, deme sure tekrarlamak uygun değil.
Çok sağ olun Mürebbi Sahip.